Bugün yanımızda Kemal Çiçek var. Kendisi gıda mühendisi, catering hizmetleri yöneticisi.
Biz bir malzeme listesi çıkarıyoruz. İhtiyaç malzememiz. Nasıl evde bir markete gidip eksiklerimizi alıyorsak biz de o yemek menüsüne göre bir ihtiyaç belirliyoruz. Onu satın almamıza mail olarak atıyoruz. Satın alma, satın alma işlemini yapıyor. Projedeyiz. Ürünler geldi. Ürünlerin kontrolü oradaki gıda mühendisi veya proje birimi arkadaşımızda, sorumlusu arkadaşlar. Ürünleri kontrol ederekten personelimize diyoruz ki bunlar soğuk havaya girecek, bunlar kilere girecek. Onların yerlerini ayarladık mı? Ayarladık. Sonra biz ne yapacağız? Yemek yapacağız. Yemek yapmak için de ne gerekiyor? Meyve ve sebzelerimiz, ürünlerimizin ayıklanması, yıkaması, doğranması, kazana girip pişmesi, peşine de hazır yemeklerimizin sevkiyatı gerekiyor. Sevkiyattan sonra yemekhanemizde hazırlığımızı yaptık. Misafirlerimize yemeklerimizi sunduk. Sonra bulaşıklarımızı yıkıyoruz. Yemekhanemizi tekrar temizliyoruz. Akabinde bir sonraki öğüne geçiyoruz. Çok hareketli, heyecanlı ama bir de o kadar tutku dolu bir sektörüz biz. Catering sektörü. Kendime söz verdim. Dedim ki Kemal Çiçek, sen yemek sektöründe çalışmaya devam edeceksin, tamam.
Evet.
Bu işin en iyisi olmaya çalışacaksın. Ve kesinlikle insanlara bu deneyim şartını sunmayacaksın. O işi sevdirirseniz siz de yönetici sahibi olmuş olursunuz. Altınızda 10 kişiden 2 tane çıkarsanız kârdır %20.
Evet.
Yani bunlar, ben bu gözle bakıyorum. Yemek camiasında bazen olur eş dost akraba işleri. Orada işi bilene teslim edeceksiniz.
Tabii.
Bu hatalara düşen firmalar var, yok değil. Kesinlikle var. Nice insanları böyle işten soğutan insanlar var. Biz de o insanları içindeki ateşi alev topu haline getirmeye çalışıyoruz. Yani benim çalıştığım yerlerdeki hedefim o.
Üniversite TV ekranlarına hoş geldiniz. Bir Mesleki Gündem programıyla daha karşınızdayız. Bugün yanımızda Kemal Çiçek var. Kendisi gıda mühendisi, catering hizmetleri yöneticisi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ezgi Hanım.
Kemal Bey, biraz kendinizden bahseder misiniz izleyicilerimize?
Tabii ki. Ezgi Hanım, 45 yaşındayım. Gıda mühendisiyim. Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'nden mezun oldum. Ailemle beraber Balıkesir merkezde yaşıyoruz. Bu şekilde sizdeyiz.
Teşekkür ediyoruz. Memnun olduk. Catering sektöründesiniz.
Evet.
Catering sektörü hakkında izleyicilerimizi bilgilendirir misiniz?
Evet. Şimdi catering sektörü ilk 1960'lara dayanan bir tarihi var. O zamanlar bize tabldotçu diyorlardı yani. Tabldotçu kavramıyla tanınıyorduk. 80 ve sonrasında biraz ivme kazandık. Ondan sonrasında da 2016-2017'lerde daha da bir yüksek seviyeye çıktı. Artık şu an her yerdeyiz Ezgi Hanım.
Evet.
Kışlalarda, üniversitelerde, hastanelerde, ortaokullarda, liselerde yaşamımızın her alanındayız catering sektörü olarak.
Catering nedir?
Catering nedir? Catering toplu yemek sektörüdür.
Evet.
Burada ama sadece şu an bir hizmet kavramından bahsediyoruz. Yemeklerimizi hazırlıyoruz, sunuyoruz ve sonrasındaki yıkanması, toplanması ve bir sonraki öğüne hazırlanması sürekli bir iş. Yani 24 saat esaslı bir iş. Tamamen kurumların, işletmelerin, şirketlerin yemekle alakalı bütün işlerini yapan bir sektör, catering sektörü.
Evet. Siz hem gıda mühendisisiniz hem de bu catering şirketinde yöneticisiniz.
Evet, evet,
Tabii ki bunun getirdiği bazı sorumluluklar var.
kesinlikle.
Onlardan bahseder miyiz biraz?
Tabii ki Ezgi Hanım. Şimdi Ezgi Hanım öncelikle işbaşı yaptığınız bir projedesiniz. Bizim için bizde şirketler projelerden oluşuyor.
Evet.
İşte hastane projesi, özel sektörde fabrika projesi, kurumlar, az önce bahsettiğim gibi. Şimdi orada siz firmanızı temsil ediyorsunuz. Bunun bir sorumluluğu var. Bir toplu beslenmeyle alakalı olduğu için insanların önüne lezzetli, güzel, temiz ve sağlıklı yiyecekler sunmak zorundasınız.
Tabii ki.
İşçilerinize karşı, yani size bağlı olan çalışma arkadaşlarınıza karşı sorumluluklarınız var. İşvereninize karşı sorumluluklarınız var. Misafirlerinize karşı sorumluluklarınız var. Yani bizde şöyle bir şeyi es geçme şansımız yok. Gıda mühendisi ve yönetici olarak her bir kademede, her bir aşamada olmalıyız. Bunun ağır sorumluluklarını taşıyacak kapasitede olmalıyız. Empati duygusuyla, insanlarımızla, ekibimizle, çünkü insanlarla çalışıyoruz.
Tabii ki.
Onları güzel bir şekilde idare etmeliyiz. Misafirlerimize sordukları sorulara detaylı bir şekilde cevap vermeliyiz. Yani patronumuz da aradığı vakit onların da soracakları hesaplar, kitaplar ve işletmeyle alakalı bilgiler olacak. Onlara da doğrudan cevap verebilmeliyiz. Dolayısıyla işin her alanında aktif olmalıyız Ezgi Hanım.
Evet. Bahsettiğiniz şeyler operasyon yönetimine de giriyor tabii ki.
Kesinlikle evet.
Bu şekilde devam etmek istiyorum. Catering'de operasyon yönetiminden bize biraz bahseder misiniz?
Evet.
Çünkü biraz önce anlattığınızla çok bağlantılı.
Hı hı.
Aynı zamanda dediğiniz gibi yönetici olarak da empati kurarak insanlarla devam ediyorsunuz işinize.
Evet.
Biraz bizi bilgilendirir misiniz?
Tabii ki. Şimdi dediğim gibi şirket yapılanması muhakkak çok önemli. Şirketimizde bir patronumuz var. Patronumuza bağlı altta birimler, genel müdürler, planlama, satın alma, insan kaynakları gibi departmanlarımız var. Burada şimdi bir işletme düşünün. 5, 6, 7 veya 10, 15, 20 projesi var.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bu projelerde görevli olan sorumlu arkadaşlarımız var. Mühendis, genelde mühendis bazlı çalışıyoruz. Sorumlu arkadaşlarımız var. Onlara emanet ettiğimiz projeler var. Tabii bunların da ne yapılması lazım? Kontrol edilmesi lazım. Şirket tarafından yapılacak olan kontrollerde operasyon müdürlerimiz ilgili birimlere periyodik aralıklarla veya aniden, mesela bugün ben bir şu projeye gitmeliyim deyip orada birebir doğal olarak projesini kontrol etmeli, depolarına bakmalı, ürünlerin muhafazasına bakmalı, hesaba kitaba bakmalı, mutfağın temizliğine, personelin çalışma şekline, Oradaki mühendis arkadaşımızın veya işletme müdürü arkadaşımızın işe olan bağlılığına bakmalı, ilgilenmeli ve bunları düzenli olarak rapor etmeli işverenimize. Yani dolayısıyla operasyon bizde çok önemli. Şöyle telefon açarsınız veya işte maillerle, uzak olduğunuz için maillerle çalışırsınız ama bir bakarsınız her şey güllük gülistanlık diye gözükebilir. Şikayet yok vesaire. Halbuki gittiğiniz vakit inanılmaz şeylerle karşılaşabiliyorsunuz.
Tabii.
Yani bir yanlış var ortada. O yanlışın da tespiti, düzeltilmesi, gerek mali gerekse hizmet kalitesinin artırılması açısından operasyon biriminin görevidir bu. Operasyon birimi de zaten o işin başında olacak olan arkadaşın her şekilde mutfaktan gelmiş olması, o işi yani o işin temelinde bulunmuş olması lazım ki yapacağı denetlemeleri bilsin, kontrol etmeyi bilsin, nereye nasıl bakacağını, nasıl rapor edeceğini, o insanlara neler yapması gerektiğini anlatabilsin.
Tabii.
O yüzden biz de operasyon.
Özellikle kalabalık gruplarla çalıştığınız için de tabii ki operasyon çok önemli.
Tabii kesinlikle.
Aynı zamanda da tekrar tercih edilebilmek için de sanırım çok önemli.
Evet. Evet. Yani o yüzden işverenlerimizin operasyon birimi muhakkak olmalı, kontrol mekanizmaları olmalı. Her yerden de raporlamaların düzgün bir şekilde gelmesi gerekmektedir. Hem mali hem misafir, yani ben müşterilerimize genelde misafir diye hitap ediyorum. Onlar bizim misafirlerimiz, onları biz her öğün ağırlıyoruz.
Evet, tabii. Tabii.
Hem misafirlerimizden taleplerin doğrultusunda hareket etmeli, kalitede bir eksiklik varsa ona müdahale etmeli. Yemeğin mesela yapılışı önemli, o da önemli. Yemekten de anlamalı operasyon birimi. Yani yemeğin lezzeti nasıl olmalı? Ortak bir tadımız vardır bizim. O şeyden de anlamalı. Dolayısıyla yetişmiş bir eleman olmalı o operasyon biriminin de başında.
Evet. Dediniz ki kişi işin mutfağından gelmeli bizle çalışabilmek için.
Evet,
Siz bu personel eğitimine önem veriyorsunuz.
kesinlikle.
Bize biraz bunu açabilir misiniz?
Tabii ki. Şimdi Ezgi Hanım, değişik kültürlerden, değişik yaş gruplarından insanlarla çalışan bir sektörüz. Bizde makine olayımız az bir kısmı kapsar. İşte sebze soyma, doğrama, kıyma makinesi vesaire. Yani bizim temelimizde insan var. Şimdi işe alımlarda insanlarımızı alıyoruz. İşe başlarken insanları eğitmemiz gerekiyor. O insanın oradaki bulunuş amacı, yaptığı işin hem manevi yükü hem maddi yükü, bunları anlatmamız lazım. Onlara temizlik kurallarını, hijyen kurallarını, şimdi alışkanlıkları yıkmak zordur bilirsiniz.
Tabii ki.
Yani kişisel temizlik öncelikle başlıyoruz. Kılık kıyafet, kişisel temizlik, meyve ve sebzelerin yıkanması. Çünkü gıdayla temas halindeyiz biz.
Tabii ki temizlik en önemlisi sonuç olarak.
Kesinlikle, kesinlikle ürünleri işliyoruz.
Ki şöyle de bir şey var, kişisel temizliğini zaten dikkat eden bir insan işinde de aynı şekilde çalışacaktır.
Evet, evet, aynen. Yani biz zaten insanların özünde şu var, karşınıza insan geliyor, konuşuyorsunuz.
İlk defa da olabilir, sıkıntı yok. Ben mesela mesleki hayatım boyunca iş alımlarda tecrübe aramadım. Düşünün yani üniversite mezunu, özellikle gıda mühendisi arkadaşlar da ve aşçı yardımcılarında tecrübe aramadım.
Evet.
Dedim ki insana bakıyorsunuz tertipli düzenleme, yani kendisine yani bir kıyafetiniz yıkık, yırtık veya sökük olabilir ama temizseniz bu önemli bizim için ve kendini ifade edebiliyorsa o insanı alıp biz yetiştiriyoruz.
Tabii.
Neler neler yetiştirdik yani inanın.
Öğrencilerin çok büyük sorunu tabii ki bu yeni mezun olan insanların işe başlarken tecrübe.
Evet. Kesinlikle o benim de karşıma çıktı Ezgi Hanım. İşte tecrübe, 5 yıllık tecrübe istiyoruz, şunu istiyoruz bunu.
Evet.
Ya dedim ki en son ilk başlarda dedim ki sizler bize iş vermezsiniz. Bizdeki potansiyeli keşfetmezsiniz.
Kesinlikle.
Biz kendimizi nasıl tecrübeli yapacağız? Dolayısıyla o gün kendime söz verdim. Dedim ki Kemal Çiçek sen yemek sektöründe çalışmaya devam edeceksin, tamam.
Evet.
Bu işin en iyisi olmaya çalışacaksın. Ve kesinlikle insanlara bu deneyim şartını sunmayacaksın. Karşıda insan kendini ifade edebilip sizi yani bana bağlı olarak şirketi temsil edebilecek görüntüdeyse ben o insana yatırım yaparım. Eğitirim bunu. Hiç şey yapmam, gocunmam. Çünkü ondan sonra da sahneye alırız. Sahne dediğimiz işte mutfağımıza alırız, yemekhanemize alırız.
Evet. Tabii.
Bir sorun olduğu zaman deriz ki Ahmet, Mehmet bir git bakalım, bir görüş, raporlamalarını ver. Ve o şekilde bu işten çok meyve aldık. Yani çok insan yetiştirdik.
Çok hevesli oluyorlar yeni başlarken insanlar.
Kesinlikle. Tabii böyle takviye yani teşvik etmek lazım Ezgi Hanım.
Kesinlikle.
Yoksa önüne bir engel koyduktan sonra o insan o işten soğur. Ki kaldı ki çok zor bir sektörüz.
Evet.
Yani çok hareketli, heyecanlı ama bir de o kadar tutku dolu bir sektörüz biz. Catering sektörü.
Evet, teşekkür ediyorum. Çalışacak firma tercihinde dikkat edilmesi gereken hususlar nelerdir?
Evet. Şimdi o dönem. Tamam biz.
Yani şu şekilde sorayım.
Evet.
Ben bir catering firmasıyla anlaşmak istiyorum. Nelere dikkat etmeliyim? Veya ben mutfakta çalışmak istiyorum. Bir şirkette çalışmak istiyorum. Nelere dikkat etmeliyim?
Evet.
İki yönden de konuşmak istiyorum.
Tamam. İki taraftan da bakalım. Şimdi öncelikle gıda mühendisiyiz. İşbaşı yapacağız. Catering sektörüne bir ikna olduk diyelim biz. Hani yemek kültürümüzü seviyoruz.
Evet.
Yemek yemeyi de seviyoruz. Bir el alışkanlığımız da varsa firma seçerken şuna dikkat etmeliyiz diyorum. Yani firmanın bir duruşu olmalı. Bir duruş çok önemli. Yani kişiler nasıl firmalar, insan kaynakları karşıdaki insanı öyle süzgeçlerden geçiriyorlar ki hani kusursuz insan olacak, işe aldı vesaire ama karşıdaki insan da bir o açıdan bakması lazım.
Tabii.
Ben bu firmada kendime ne katabilirim?
Tabii markaların da karakteri vardır sonuç olarak.
Evet, tabii ki önemli çünkü orada mühendis arkadaşımız veya yönetici arkadaşımız diyecek ki yani ben bu firmadan ne alabilirim? Bu firmanın şartları nelerdir? Firmaları araştırmaları gerekiyor.
Bana uygun veya hayat görüşüme uygun, ben bununla birlikte yürüyebilirim diyebileceği şirketlerle.
Tabii ki. Evet, evet. Yani kesinlikle firma amatör olmamalı. Şöyle söyleyeyim aslında amatörlük, biz amatör ruhlu profesyonelleriz. Bu ne demek? Şimdi beni mutfakta görürsünüz.
Giderim orada domates biber doğrarım. Pilavın başında görürsünüz, yemeğin başında görürsünüz. Ben var de misafirlerimize yemek dağıtırken de görebilirsiniz. Bu benim amatör ruhumdan kaynaklanıyor ama profesyonelim. Çünkü yıllarımı vermişim.
Evet.
Çeyrek asırdır da bu işi yapıyorum. Şimdi karşıdaki firmamızın da, yani işbaşı yapacağımız firmamızın da işvereni veya yönetim kurulunun tavır, davranışları çok önemli. Tamam, insan alırken ezerek, süzerek adamı alıyoruz ama biz köle almıyoruz yani sonuçta.
Evet.
Bizim de ona ayak uydurmamız lazım.
Tabii.
Söylediğimiz sözleri yerine getirmemiz lazım. Haklarından bahsederken o hakları yerine getirmemiz lazım. Onu başka bir yöneticiye ezdirmememiz lazım. Şimdi maalesef catering sektöründe insanlarla çalışıyoruz dedim ya. Yani herkes birbirine destek olursa biz kendi içimizde büyüyoruz. Nasıl büyüyoruz?
Evet.
Mühendisler yetiştiririz, proje müdürleri yetiştiririz, aşçı yetiştiririz. Şu an çok büyük eksiklerimiz var bizim. Alttan gelen yönetici eksiklerimiz var, aşçı eksiklerimiz var. Teşvik etmemiz lazım. Ancak bu problemi kendi kendimize çözmeliyiz biz cateringçiler olarak. Kendi elemanlarımızı kendimiz yetiştirmeliyiz. Bir Ahmet'in, Mehmet'in veya Ayşe'nin, Fatma Hanım'ın eline verip onun kişisel egosuyla o işçiyi işten çıkarmanın bir anlamı yok.
Profesyonel elemanlarla, personellerle devam etmek istiyorsunuz anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani kaygısı olmayacak.
Evet.
Ben çalışıp işimi yapacağım. Kaygısı olmayacak insanın. İşini yaptıktan sonra bu insanı neden çıkarırsınız? Çıkarmamalısınız. O insanı teşvik edersiniz, bir üst level dediğimiz bir üst kademeye, yani insanlara sunarsınız.
Tabii.
O işi sevdirirseniz siz de yönetici sahibi olmuş olursunuz. Altınızda 10 kişiden 2 tane çıkarsanız kârdır %20.
Evet.
Yani bunlar, ben bu gözle bakıyorum ve sektörde şu an halihazırda proje müdürü arkadaşlarım da askeri politiklerde olsun, üniversitelerde olsun, hastanelerde olsun çok katkıda bulundum. Aşçılar, aşçı yardımcıları, yönetici arkadaşlarım var. Onlara da buradan selam olsun. Onlar da bizi hiç referansımızı hani yere düşürmediler Ezgi Hanım. Aldıkları eğitimi, teşvikleri onlar da başkalarına yapıyorlar.
Evet.
Biz böyle çoğalabiliriz ancak. Sektörümüzü böyle sevdirebiliriz.
O zaman şu şekilde diyebilir miyiz? Ne iş yapıyorsak yapalım, mutfağın veya yönetimde hangi, nerede olursak olalım, en iyisini yapıyorsak eğer zaten yöneticimizin de gözüne gireriz, onunla birlikte devam ederiz veya hep beraber biraz önce dediğiniz gibi zaten operasyonu bir şekilde yürütürüz.
Evet. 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 Tabii kesinlikle. Güzel işler yaparız. Keyifli işler yaparız.
Evet, keyifli.
Patronumuz akşam uyurken rahat eder. Yani birimlerini gezerken çay kahve içmeye gelsin deriz biz. Ben çalışın patronlarımın hepsine şunu söylemiştimdir. Yani benim projeme gelin çayınızı kahvenizi için. Benim amacım o. Huzur vermek. Çünkü adamın zaten <laughs> ya düşünsenize işverensiniz.
Keyifli çalışmak.
Paranız var, pulunuz var. İş de almışsınız.
Evet,
Ama huzurunuz yok. Biz o huzuru veriyoruz.
evet,
Huzuru veriyoruz. Tabii bu işler karşılıklı. Motivasyonla. Biz de patronlarımızdan motivasyonlarımızı istiyoruz.
tabii,
Çünkü yöneticiyiz. İnsanız sonuçta, makine değiliz.
tabii.
Karşılıklı motiveyle daha da güzel işler, inanılmaz güzel işler çıkıyor. Yani böyle keyifli çalışıyoruz. Çünkü hareketli bir sektörüz zaten biz.
İnsanın şarjı diyebiliriz motive.
Aa, tabii ki kesinlikle. Yani düşünsenize sabah mesaiye başlıyorsunuz Ezgi Hanım, akşama kadar dolu dolu yaşadığınız bir sektör.
Evet.
Dolu dolu yaşıyorsunuz. Deponuza giriyorsunuz, ürünlerinizi kontrol ediyorsunuz. Mutfağınıza giriyorsunuz, yemekleri kontrol ediyorsunuz. Yemek hazırlık aşamasında bulunuyorsunuz. Oradan sevkiyat başlıyor. Yemeklerin sevkiyatı. Bulaşıkları bir kontrol ediyorsunuz. O da çok önemli. Yemeğimizi koyduğumuz kaplar falan.
Tabii.
Yani aslında baktığımız zaman boş bir şeyimiz yok. Ha çok mu yorucu? O keyifli bir yoruculuk oluyor.
Tabii.
Yorgunluk nerede bitiyor biliyor musunuz? Misafirlerimiz elinize sağlık, teşekkür ederiz dediği anda inanın o yorgunlukların tamamı gidiyor.
İşinizi severek yaptığınız çok belli oluyor.
Evet, kesinlikle. Yani gözlerimiz ışıl ışıl oluyor. Ben şu an anlatırken bile o anı yaşıyorum.
Evet.
Ya bu iş çok keyifli bir iş. Gıda mühendisi arkadaşlarım biraz bakmıyorlar bu işe. Hani pek düşünmüyorlar. Biraz kalitesi düşük diğer sektörlere göre görüyorlar ama inanın her yerdeyiz ya. Yani toplum hayatında her yerdeyiz.
Tabii.
Ve bizim dinamik gençlere de ihtiyacımız var. Bu işi sevdirmemiz lazım. Biz projelerde bu işleri yapıyoruz. Sevdirmeye çalışıyoruz. Çoğalmamız lazım bu şekilde. Ki yani bu güzel ve manevi yükü ağır olan bu sektörü, çünkü yemek veriyorsunuz insana.
Tabii.
Düşünsenize Mehmetçiğe yemek veriyorsunuz. Mehmetçiğin evinden harçlığı gelir gelmez. Adamın vardır yoktur. O yemekten doyacak o çocuk.
Tabii.
Veya üniversitedeyiz biliyorsunuz. Paranızı verdiniz, tabldota giriyorsunuz. Yemek kötü olduktan sonra siz ekstradan gidip bir fast food almak zorunda kalacaksınız.
Tabii.
Para harcamak zorunda kalacaksınız. Bu işin manevi yükü var. Sağlık açısından da insanlık açısından da manevi yükü yüksek yani. O yüzden işimizi biz dört dörtlük yapmalıyız. Hiçbir şeyinde aman boş ver bir şey olmaz dememeliyiz yani.
Teşekkür ediyorum. Kemal Bey, firmaların iş akış ve görev dağılım şemaları nasıl olmalıdır?
Evet. Şimdi Ezgi Hanım, catering firmasısınız, büyüksünüz. Büyük işler yapmak hedefliyorsunuz. İşler almak istiyorsunuz. Kurumsal olsun, özel işler olsun. Bu işler bir kişiyle yürümez. Patronla da tek başına yürümez.
Tabii.
Patron işin finans kısmına bakmalı sadece. Ben bunu finans ve kontrollerini yapmalı.
Mutfak zaten takım çalışması değil midir?
Onun evet kesinlikle. Şimdi sizin şirketinizde bir planlamanız olacak. Çünkü iş alacaksınız, adamı göndereceksiniz. Diyeceksiniz Kemal, şurayı düşünüyorum, bir gidip fizibilite yapar mısın? Bana bir raporlama çıkarır mısın? Ne lazım, ne eksik? Oraya gireceğiz ama girerken hazırlıklı olmalıyız diye. Bir ön hazırlık dediğimiz operasyona bağlı planlama yapacak. Satın almanız olacak. Muhasebeniz zaten olacak. Muhasebeden ayrı finansınız olabilir direkt patrona bağlı olarak. İnsan kaynaklarınız çok önemli. Bir de lojistiğe bakacak olan arkadaş da çok önemli. Yani biz tek başımıza değiliz. Biz iki tane aşçıyla yemek yapıp da şirket olamayız.
Tabii.
Şirket olmak istiyorsak bu tip departmanlarımızda hak eden insanlar. Öyle hani yemek camiasında bazen olur eş dost akraba işleri. Orada işi bilene teslim edeceksiniz.
Tabii.
Bu hatalara düşen firmalar var. Yok değil. Kesinlikle var. Nice insanları böyle işten soğutan insanlar var. Biz de o insanları içindeki ateşi alev topu haline getirmeye çalışıyoruz. Yani benim hedefim, çalıştığım yerlerdeki hedefim o.
Ön hazırlık dedik. Tabii ki ön hazırlığı ne kadar iyi yaparsak, ne kadar geniş tutarsak daha sonrasını da kolaylaştırmış oluyoruz, değil mi?
Evet. Tabii ki, tabii ki. Yani yaptığınız işte müşteri diyelim ona biz. Şu an ticari ağzımızda konuşalım. Müşteri sizden ne istiyor? Bir önceki firmadan neden vazgeçmişler? Orada alet ekipman almanız gerekecek çünkü.
Evet.
Onlara ihtiyaçları var mı yok mu? Neler istiyor dedik. Şikayetleri neydi? Oranın bir de fiziki yapısına bakmanız lazım. Oraya bir değişiklik getirmeniz lazım. Aynı fiziki yapıda veya aynı kalitede işte oranın mevcut çalışanlarıyla devam edebilirsiniz ama illaki bir kendi süzgecinizden de geçirmelisiniz. Belki de bir oluşum var. Hani grup halinde yemek ama oraya girecekseniz firma olarak farklılığınızı ortaya koymanız gerekecek. Bunun için de çok önemli bir fizibilite gerekiyor. Geldiğiniz anda ve hizmet verdiğiniz anda insanlar değişimi görmeli. Kaliteyi de görmeli, temizliğindeki değişimi görmeli, sistemdeki değişimi görmeli. Bunları hissettirebilmelisiniz. O zaman işte farklı ve düzgün bir firma olursunuz. İnsanlar çünkü evde de konuşuyor Ezgi Hanım.
Teşekkür ederim. Tabii, teşekkür ederim.
Evlerde de konuşuyor. Bugün çok güzel bir yemek yedik. Yeni firma geldi, harika işler yapıyorlar. Temizler, müdürleri de ilgili vesaire. İşte A firması, B firması. Bunu insanlar evde konuşuyor çünkü yemek yiyoruz.
Tabii kulaktan kulağa da insanlar aktarıyor birbirine tabii ki konuşarak işte siz benim bir eşim dostumsunuz.
Tabii muhakkak. Evet.
Ben size diyorum ki ben böyle bir firmayla çalıştım. Çok iyiydi, çok başarılıydı. Sen ve senin çevrendekiler de öneriyorum çalışabilirsiniz diyerek reklam çalışması da oluyor aynı zamanda.
Evet. Çok önemli. Kesinlikle Ezgi Hanım, çok haklısınız yani.
Sizden şöyle bir şey isteyeceğim. Biraz önce bu aşamalardan bahsettik. İşte hazırlık dedik, ondan sonra saydık.
Evet. Yemek sevkiyatı.
Evet, tabii mutfakla alakalı.
Mutfakla alakalı, evet. Evet.
Bunları bize biraz açabilir misiniz? İzleyicilerimiz için de işi anlamak açısından çok daha faydalı olur.
Tamam. Anlatalım. Şimdi bizim bir yemek menümüz var, yemek listemiz var.
Evet.
Gün ve tarih, öğün öğün belli. Ona istinaden biz bir malzeme listesi çıkarıyoruz. İhtiyaç malzememiz. Nasıl evde bir markete gidip eksiklerimizi alıyorsak biz de o yemek menüsüne göre bir ihtiyaç belirliyoruz. Onu satın almamıza mail olarak atıyoruz. Satın alma, satın alma işlemini yapıyor. Projedeyiz. Ürünler geldi. Ürünlerin kontrolü oradaki gıda mühendisi veya proje birimi arkadaşımızda, sorumlusu arkadaşta. Ürünleri kontrol ederekten personelimize diyoruz ki bunlar soğuk havaya girecek, bunlar kilere girecek. Onların yerlerini ayarladık mı? Ayarladık. Sonra biz ne yapacağız? Yemek yapacağız. Yemek yapmak için de ne gerekiyor? Meyve ve sebzelerimiz, ürünlerimizin ayıklanması, yıkaması, doğranması, kazana girip pişmesi, peşine de ürünlerin yani yemeklerimizin, hazır yemeklerimizin sevkiyatı gerekiyor.
Sevkiyattan sonra yemekhanemizde hazırlığımızı yaptık. Misafirlerimize yemeklerimizi sunduk. Sonra bulaşıklarımızı yıkıyoruz. Yemekhanemizi tekrar temizliyoruz. Akabinde bir sonraki öğüne geçiyoruz.
Çok açıklayıcı oldu. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak izleyicilerimize, bu işe girmek isteyen öğrencilerimize, yeni okulunu bitirmiş olan insanlara veya dediğiniz gibi bu işe tamamen tekrar baştan ben bu işi yapmak istiyorum deyip de girmek isteyen insanlara ne önerirsiniz?
Evet. Evet. Tabii ki.
Buyurun, kamera sizin.
Gıda mühendisi arkadaşlarım öncelikle merhabalar. Catering sektöründen yani korkmanıza veya onu ikinci plana atmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Şu an bizim sektörümüzde ciddi anlamda yönetici eksiğimiz var. Yani sürekli bir yönetici ihtiyacımız doğuyor. Çünkü projelerin sayısı artıyor. Hastaneler, üniversiteler, kışlalar derken muazzam bir iş kaynağımız var. Muazzam bir istihdamımız var. Bu alanlarda sizi görmek isteriz. Dolayısıyla endişe etmeden, çekinmeden kendinize olan, yani kendinizi ifade edebiliyorsanız ve tertipli düzenliyseniz, Ezgi Hanım'ın da az önce bahsettik gibi, yani hazırsınız demektir. Çünkü biz ilk gelenden hemen hemen her şeyi istemiyoruz. Çünkü gözlemler ve gözlem sonucunda o işi size sevdirmeye çalışıyoruz. Çünkü inanılmaz güzel bir iş, inanılmaz keyifli bir iş. Sonuçta başarılı bir şekilde meyvelerini de alıyorsunuz. Dolayısıyla ben bu işi sizlere tavsiye ediyorum. Hani catering belki ikinci planda üniversitedeyken de bizim de planımızda yoktu ama ben işin içine girdim, çok sevdim. Ve 23 yıldır da bu işi yapıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Düzgün bir kişiliğe sahipseniz, düzgün, tertipli bir düzenliyseniz, kendinize güveniyorsanız hiç çekinmeden bir denemenizi tavsiye ederim. İşveren arkadaşlarımıza, patronlarımıza, abilerimize de tavsiyemiz şu. Yani kurduğumuz bu mühendis arkadaşlarımızın veya işletmelerdeki arkadaşlarımızın başındaki kontrol edecek olan kişilerin de kaliteli, yetiştirilmiş insanlardan oluşturursak daha çok verim alacağız, daha çok teşvik etmiş olacağız. Dolayısıyla bir de işlerimizi sistemli yapalım. Hani hesabımız, kitabımız belli olsun, bir düzenimiz olsun. Firma sahibiyiz ama işimizde bir düzen yok. Bu herkesi rahatsız eder. Düzgün ve sistemli bir şekilde çalışırsak biz bu sektörde yani zaten bitmeyen bir sektör, ayakta kalmamız işten bile değil. Yani devam edip gideriz yolumuza. Hem gençlerimize çalışırız hem de bu istihdam sorunumuzu kendimiz çözmeliyiz. Burada iş bize düşüyor. Mesleki okullar vesaire var ancak bize olan talepler az biliyorsunuz. İnsanları teşvik edip kendi içimizde insan üretmeliyiz. Müdür, mühendis, aşçı, kasap, bunları kendimiz yetiştirmeliyiz. Teşekkür ediyorum.
Kemal Bey, bize aktardığınız tecrübelerinizden dolayı size teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir Mesleki Gündem programının daha sonuna geldik. Yanımızda Kemal Çiçek vardı. Kendisi gıda mühendisi, catering hizmetleri yöneticisi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.